Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde bir kurabiye canavarı olarak severek yaptığım sağlıklı bir çikolatalı kurabiye tarifini paylaşacağım. Umarım severek izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Evde durduğumuz bu günlerde sürekli bir şeyler yiyip hareket etmiyoruz. Özellikle sabah kahvaltısı ve akşam yemeği arasında sürekli bir şeyler atıştırıyoruz ve bu atıştırdığımız şeyler genelde sağlıksız abur cuburlar oluyor. Ben de biraz bunun önüne geçmek istedim. Madem bir şeyler atıştırıyorum, sağlıklı olsun, beni tok tutsun, akşam yemeğine kadar başka bir şey yemeyeyim diye düşündüm. Ve denediğim ve sevdiğim en güzel tariflerden birisi de bu çikolatalı kurabiyeler. YouTube'da bazı videolara denk geliyorum. İşte dünyanın en güzel kurabiyesi. Bakıyorum tariflerine. Tereyağı ve şekerden oluşuyor. Zaten yağ ve şekeri koyduğunuz zaman bir şeyin kötü olma ihtimali, e, yok bence. Zaten o şey güzel olur. Fakat o kadar da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle evde kendimiz yaptığımız bir şeylerin dışarıdakilere göre daha sağlıklı olması gerektiğini düşünüyorum. Şu an sizlerle birlikte yaptığımız kurabiyede yağ, şeker ve un kullanmayacağız. Şeker yerine tatlandırıcı olarak bal kullanacağız. Eğer siz daha önce böyle bir kurabiye denemediyseniz ve şekerinden birazcık şüphe ediyorsanız o zaman bal miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Ve un yerine de yulafı un haline getirip onu kullanacağız. Şimdi ben size malzemeleri baştan bir saymak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki çay bardağı yulaf var. Daha sonra bir yemek kaşığı kakao kullandım. Benim kakaom bitter olduğu için bu kadar siyah. Tabii siz isterseniz normal kakao da kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz bir yemek kaşığından daha az da kullanabilirsiniz. Ben böyle sevdiğim için bu kadar fazla koydum. Daha sonra bir paket kabartma tozumuz var. Bir paket vanilin var. Eğer vanilin sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Daha sonra iki yemek kaşığı fıstık ezmesi kullandım. Ben normalde kendi fıstık ezmemi kendim yapıyorum. Fakat video çekerken o an elimde olmadığı için mecburen bunu kullandım. Fakat siz kendi yaptığınız fıstık ezmelerini kullanırsanız çok daha sağlıklı bir tarif olacaktır. Bir tane orta boy muzumuz var. Bu yine bize tatlandırmada yardımcı olacak ve kurabiyenin içerisine çok güzel bir tat verecek. Ayrıca yarım çay bardağı da süt kullandım. Ve tüm şekersiz tariflerin baş tacı olan bal kullanıyorum. iki yemek kaşığı bal kullandım. Ama dediğim gibi siz şekersiz tariflere çok hazırlıklı değilseniz, e, biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Ama yine de dikkat edin, porsiyon çok büyük olmasın. Üzerini süslemek için ise damla çikolatalar bize yardım edecek. İlk başta yulafı ve kakaoyu aynı kaba alıyorum ve bunları robotta un haline getiriyorum. Ben size burada güzel gözükmesi için bir kabın içerisinde hazırladım. Fakat siz direkt robotun içerisinde hazırlayabilirsiniz. Sizin için daha pratik olacaktır.
Ayrıca ben yulafın çok fazla un haline gelmesini istemedim. Böyle biraz daha kıtır kıtır olmasını istiyorum. Tabii yine bu sizin tercihinize kalmış. Daha sonra tüm malzemelerimizi, damla çikolatalar dışındaki tüm malzemeleri kabın içerisine alıyorum ve bunları tekrar robottan çekeceğim. Özellikle o muzların tekrar parçalanmasını istiyorum ve kendi tatlarını kurabiye bırakmasını bekliyoruz. Bu sırada malzemelerimizi hazırlamadan önce fırınımızı yüz yetmiş yüz seksen derece arasında ısıtıyoruz. Çünkü hazırladığımız kurabiyeleri direkt ısınmış fırına koymamız gerekiyor. Evde böyle kendime sağlıklı şeyler hazırlayınca kendimi mutlu hissediyorum. Ayrıca birazcık da terapi etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kurabiyeyi hazırlarken tamamen buna odaklanıyorsunuz ve diğer her şeyi kafanızdan çıkarmış oluyorsunuz. Bilmiyorum size de mi böyle oluyor? Aşağıda yorumlarla benimle paylaşabilirsiniz. Bu kanalda ilk defa böyle bir şey paylaşıyorum. Sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum. O yüzden de biraz heyecanlıyım. Ama eğer tarifi yaparsanız benimle fotoğraflarını paylaşmayı unutmayın. Sizleri etiketleyerek Instagram hikayelerimde paylaşacağım. Hazırladığımız karışımı bir kaba alıyorum ve yanına da fırın tepsimi koyarak artık kurabiyelerimi hazırlamaya başlayabilirim. Fırın tepsinin içerisine yağlı kağıt koyuyorum. Böylelikle çok daha kolay bir şekilde kurabiyelerimi çıkartabileceğim. Ben kurabiyelerime kaşıkla şekil veriyorum. Burada önemli olan kurabiyelerin ince ya da kalın olmaması, tam kıvamını tutturmanız gerekiyor. Eğer kalın bir kurabiye yaparsanız ortaları tam istediğiniz şekilde pişmeyecek. Bu yüzden tepsiye aldıktan sonra kaşığınızla ortalarını birazcık inceltebilirsiniz. Tabii kurabiyelerinizin büyüklüğüne göre kaç tane çıkacağı da değişiyor. Fakat ben burada on iki on üç tane kurabiye hazırladım. Ve üzerine damla çikolatalar ekliyorum. Bu damla çikolataların o hafif erimiş hali gerçekten bu kurabiyeye çok farklı bir tat veriyor. Kurabiyemi otuz dakika yüz seksen derece fırında pişirdim ve şu an etraf o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Mutlaka denemeniz gerekiyor. Siz kurabiyelerinize yirmi dakikadan sonra bakmaya başlayabilirsiniz. yirmi dakikadan sonra istediğiniz kıvamı alınca kapatabilirsiniz. Çikolatalı kurabiyenin benim için olmazsa olmazı süt. Tabii ki de kurabiye süt ikilisine bayılan insanlardanım. Sizler de mi öylesiniz? Aşağıda benimle yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.